Envanter sonuçlarına ulaştık. Üzerine söyleyebilecek tabii ki çok şeyimiz var ama bunları söylemekten ziyade daha rakamsal ve bilimsel olarak aktarmayı tercih edeceğiz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Öncelikle göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı teşekkür ederim. Tüm Erdeklilerin gösterdiği ilgiye ayrıca teşekkür ederim. Her seferinde sağ olsunlar, teşekkür ettiler, destek oldular. Biz teşekkür ederiz. Biz bir umut bu işi yapmaya çalışıyoruz. Aldığımız en önemli destek de bu yaklaşım. Huzurunuzda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum ve mikrofonu bırakıyorum. Sorunuz olursa ayrıca seve seve cevaplarım. Geçmiş olsun.
Evet. Sevgili Erdekliler, değerli katılımcılar, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sualtı Grubu'nun ve Erdek Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği deniz dibi, deniz içi temizliğini görüyorsunuz. Vatandaşlarımızın denizlerimize neler attığını, denizlerimizden neler çıktığını hep birlikte görüyorsunuz. Belediyemizin desteğiyle ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi işbirliğiyle Erdek Limanı Sualtı Temizlik Kampı etkinliği çalışmalarına hepiniz hoş geldiniz. 2021 yılında başlayan ve Erdek Körfezi'ni de etkisi altına alan müsilaj, görsel kirlilikten öteye aylarca deniz üst tabakasında kalarak balıkçılık yapılmasını engellemiş ve ekonomimize olumsuz etkiler sunmuştur. Daha da kötüsü ilçemiz içerisinde hastalık oluşturan bakterileri ve virüsleri bulundurması nedeniyle sağlık sorunlarının oluşmasına neden olmuştur. Bu deniz kirliliğinin başlıca sebepleri iklim değişikliği ve bizlerin sebep olduğu ekolojik tahribatlardır. Deniz temizliği sonrasında yapılan değerlendirmelerde deniz tabanından çıkarılan plastik, cam şişe, araba lastikleri, her türlü mutfak eşyası ve bunun gibi nicesi hepsi insan eliyle denize atılmış malzemelerdir. Sualtı yaşamının devam etmesi, denize emek vermiş, denizden ekmeğini kazanmaya çalışan tüm denizcilerimizin hayatlarını sürdürebilmeleri, ülkemizde turizmin öncülüğünü yapan sahilleri ve kumsalları ile en güzel plajlara sahip olan ERDEK'te turizmin gelişmesi ve devamlılığının sağlanması, en önemlisi de bizlerden sonra nesillere, evlatlarımıza, torunlarımıza temiz bir Erdek, temiz bir deniz bırakmak için lütfen denizlerimizi kirletmeyelim. Denizlerimizin doğal filtresi pinalar Şimdi pina deyince çoğu vatandaş pinanın ne olduğunu bile bilmiyor. Pinalar dünyada nesilleri tükenmeye yüz tutmuş. İspanya ve İtalya bölgelerinde 100 metrekarede 11 ile 15 tane olan fakat Erdek Körfezi ve Paşaliman çevresinde 100 metrekarede 30 ile 50-55 tane olan deniz bitkileridir. Pinalar, bir pina bir saat içinde 7 litre su temizliyor. Onun için denizlerimizin filtresidir. Ayrıca denizlerimizde bulunan Erdek Körfezi ve tüm denizlerimizde bulunan deniz çayırları mevcut. Bu deniz çayırlarında kimisi yosun diye söküyor. Bunların sökülmesi çok yasak ve dünyada oksijenin %50'si denizlerdeki bu deniz çayırlarından sağlanıyor. Onun için yosun diye deniz çayırlarına da lütfen ellemeyelim. Denizleri koruyalım, geleceğimizi kurtaralım. Tüm katılımcılara ve bu etkinliği düzenleyen Orta Doğu Teknik Üniversitesi ekibine, dalışçılarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra her yıl bu etkinliği devam ederiz ve bizler sizleri her zaman burada misafir etmeye varız. Denizlerimizi temiz tutalım. Yarın çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir deniz bırakalım. Hepinize teşekkür ederim.
ODTÜ Sualtı Topluluğu 1985'te bir grup ODTÜ öğrencisi ve öğretim görevlisi tarafından ODTÜ Rektörlüğü bünyesinde Spor Müdürlüğü'ne bağlı olarak kuruldu. Biz 40 yıla yakın süredir Türkiye iç sularındaki ve kıyılarımızdaki tarihi, kültürel ve beşeri ve doğal değerleri korumak, tanıtmak ve araştırmak için çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmaların bir tanesi Çöpsüz Deniz projelerimiz. Burada ERDEK'te gerçekleştirdiğimiz, zamanında Kozlu'da, Mersin'de veya farklı mevkilerde gerçekleştirdiğimiz Çöpsüz Deniz projelerimiz var. Onun haricinde deniz mağaraları araştırma projeleri, Kilikya bölgesi arkeolojik yüzey araştırması, Akdeniz foklarını korumaya yönelik farklı projeler ve sualtı görüntü avlama yarışmaları gibi birçok farklı projeye ODTÜ Sualtı Topluluğu imza atmış durumda.
Bu topluluğun içinde öğrencilerin dışında sivil toplumlardan katılımcı gönüllü var.
Şöyle, biz ODTÜ Sualtı Topluluğu olarak ODTÜ öğrencilerinden oluşuyoruz.
Bir sıkı bir eğitim sürecinden, bir akademik dönem boyunca bir eğitim sürecinden geçirdiğimiz üyelerimizle birlikte çalışmalarımızı yürütebiliyoruz. Dışarıdan katılımcı maalesef kabul edemiyoruz.
Yani öğrenci mezun olduktan sonra alttan gelen yeni öğrenci katılım sağlıyor. Bir sayısal oran var mı?
Evet. Şöyle biz her sene 25 ile 40 arası değişen bir sayıda dalgıç yetiştiriyoruz. Kalifiye dalgıçlar yetiştiriyoruz.
Evet, örneğin bu yıl 2024'te nerelerde dalış yaptınız?
Tabii ki. Biz geçen senenin şimdi Ocak ayında, ocağın sonunda, Şubat'ın başında ikisini birleştirecek şekilde temel eğitim kampımız vardı. Kaş'ta gerçekleştirdik. Yine Nisan'da Kaş'ta bir kampımız vardı. Saros Körfezi'nde, İbrice Limanı'nda bir kamp gerçekleştirdik. Şimdi de son 2024'teki şu ana kadar son kampımız olarak Erdek'teyiz.
Evet, Erdek'tesiniz. 3 gündür Erdek'tesiniz, gördük.
Çöpsüz Deniz Projesi'ndeyiz. Evet.
Teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz size. Neler bulduk? Nasıl gördünüz ERDEK'te denizin altını?
Evet. Şöyle ben de dalış yaptım. 3 dalışta bulundum. Ben biraz daha kara operasyonuna daha çok yardım ettim. Maalesef aşağısının durumu iç açıcı değil. Yani burada 3 günlük çalışmayla bitirilebilecek bir temizlik kesinlikle yok. Gelir temizleriz. 3 ay sonra bir daha gelir temizlenir. Başka bir ekip gelir temizler. Ama bu temizliğe temizliğe bitmez. Burada halkımızın bilinçlenmesi, halkımızın durumun farkına varması ve farkındalık oluşturması gerekiyor. Yoksa bildiğim kadarıyla ERDEK'te yaz aylarında da yine 2 temizlik çalışması daha olmuş. Fakat biz geldiğimizde su altını hiç temiz bir şekilde bulmadık. Tabii ki üzücü bir durum.
Neler buldunuz suyun altında ilginç olan?
Şöyle, arkamızda gördüklerimiz bir sürü çöpün haricinde böyle çok ilgimizi çeken diyebileceğim mesela teypler bulduk, radyolar. Bir çok güzel bir oyuncak gemi vardı. Tabii ki denizden çıkması hiç güzel değil. Onun haricinde mesela içine çöp atılması gereken çöp kovasını denize atılmış bir şekilde denizin içinden çıkardık.
Evet.
Maalesef. Onun haricinde alkol şişeleri ve kutuları maalesef zaten çok fazla. Ya o şekilde bir sürü şey çıkardık, bir sürü şey gördük. Gerçekten anlatmakla yetmeyecek kadar dediğim gibi üzücü bir durum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.